En sevdiği Resulüne bunu emrediyorsa, biz de o Resulü örnek almak istiyorsak ne yapmamız lazım? Böyle ihtilaflarda ne olursa olsun ne yapmamız lazım? Affetmemiz lazım. Affedecek misiniz? Affetmek tamam, kazandım, kendime iyilik yapacağım. Ama kötülüğe karşı hayırla mukabele etmek nasıl? E, o kişi eğer kendisi bilseydi size o davranışı sergiler miydi? Hayır. Ama Allah Teala diyor ki Allah için olmak, başkaları için yaşamak. O zaman ikinci bir görevimiz daha var. O bize kötülük yapan, tokat atıp da kendisini affettiğimiz kişinin de üzerimizde hakkı var mı? Var. Nedir o hakkı? Allah'a davet edeceğiz. Onun da hidayetine ne yapacağız? Vesile olacağız. O da ulaşmayı dilerse bir daha o kötülüğü yapabilir mi? Hayır. O zaman siz yapmayarak kendinize iyilik yaptınız. Davet ederek de onu da Allah'ın kulları arasına kattınız. Bu kadar iş kolay. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden.